Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yıldızlar serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ilk maçımı yaptım. ikinci oldum. Ve çıkış diyoruz. Bastım. Gizemli. Gizemli. Bastım. Bastım. Gizemli. Oo. Ne geldi? Abi güç puanı ne ya? Arkadaşlar gördüğünüz mü Brawl Stars'ı. Neyse. Ben şimdi diğer yıldıza almaya gidiyorum. Video biraz burada keseceğim maçlarımı. Şimdi diğer yıldızla görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi şeyi de kazandım ve ikinci yıldızı açıyorum. Şöyle Ender, Ender de Ender, Ender, Ender. Abi Ender yazmasın yani. Bir karakter vereydin şuradan, böyle bir şey verseydin. Ben çok böyle Crow'u çok severim ve çok isterim. Crow verseydin, efsane verseydin, gizemli verseydin. Ama güç puanına yokum. Yok abi ya. Yokum yokum. Allah Allah. Neyse ben diğer yıldıza maça diyorum. Neyse. Ben diğer yıldıza geleyim. Görüşürüz yani. Nasıl desem anlamadım. Diğer şeyde görüşürüz. Yıldızda. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz tekrar. Ender, Ender, Ender. Abi. Vermesen de olur ya. Neyse bugün ödül olmuş. Bugün bu kadardı. Yıldız serisinin devamı için sizlerden tam 10 like bekliyorum. 10 like gelirse yarın bir tane daha Yıldız serisinin ikinci bölümü gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.